Arkadaşlar merhaba. Bugün kostik ile namlu boyası yapmayı deneyeceğim. Namluyu ilk önce polisajını yaptık, temizledik. Yağından, kirinden, pasından hepsini temizledik. Şimdi kostiğin kaynamasını bekliyoruz. Bunun belirli bir 140-143 derece gibi bir kaynama derecesi var. Bu kaynamaya geldiğinde içine salacağız. Ondan sonra boyasını aldıktan sonra da bor yağıyla, kaynamış bor yağıyla yağlamasını yapacağız. Sonucunu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar derece ulaştı. Şu an namluyu içine salacağız. Arkadaşlar yavaş yavaş renk almaya başlamış. Bir 1-2 dakikada kaynadıktan sonra çıkaracağız. Arkadaşlar rengini aldı. Şimdi çıkarıp bor yağıyla yağlayacağız. Sonra bor yağı da sıcak olacak. Arkadaşlar boyama işlemimiz bitti. Çıkan sonuç şu şekilde. Meneviş bir renk, güzel bir renk ortaya çıktı. Siz de yapmak isterseniz teçhizatınızı tamamladıktan sonra yapabilirsiniz. Çıkan sonuç bu.